Selemelarım, bugün ilk defa anı anlatacağım. Bu arada, bu anım bu dündü. Şimdi, o gün bizim Lina ile birlikte piyano kursumuz vardı. Ve biz o gün kahvaltımızı piyano kursunun olduğu yerde yapacaktık. Kahvaltımızı yaptıktan sonra piyanoya girdik. İlk sonra ben girdim, piyanodan çıkar çıkmaz hemen şu mandal, lotus çiçeği tokadan alalım diye tutturdum. Kadıköy'e gidiyor uzak ısıklardan almaya gittik. Bir de kepelek aldı. Ben hemen denedim da denedim ama benimki biraz karardı gibi geliyor iş. Kırık beyaza dönmez. Lina da vardı ama o da istedi. Sonra benim istediğim lacivert sarı tane vardı ama ondan kalmamıştı. Ben de beyaz şu yeşili aldım ise yeşil aldı. Aldıktan sonra nın dershanesi vardı, ona yetişmek için geri döndük. Lina'yı dershane sine bırakıp gittik. Ben acayip sıkılıyordum, parklarıma yazdım, parka indik. Başka anı için yorumlara isteği anı yaz. Yeni anıyla geldim. Larım. Şimdi benim ikinci tane arkım vardı. Nin ismi, nin ismi de olsun. Biz okul çıkısı yine birbirimize gitmek istiyorduk. Nın ve nın babası gelmişti. Nın babası, nın babasına bir şey söyleyip gitti. Benim babam hala gelmemişti. Nereye gidiyoruz? Sonra biz ile oyun oynarken benim ailemden izin alıp benim de Tokilere gitmeme ikna etmiş. Sonra Yoshida da ben de Tokilere gittik. Önceki gün yağmur yağdığı için parktaki her şey ıslaktı. Biz Yoshida'yla bilmeden salıncağa bindik, müz ıslandı. Tokilerin ciktik ve üstümüzü değiştik. Yaptıklarımız: pizza yedik, piyano çaldık, oyun oynadık, dans yarışması, adam asmaca oy, katil kim oy, sohbet ettik, resim çizdik.
Any icon like.
İsteği, anı yaz.